Hepinize merhaba arkadaşlar. Mükemmel olağanüstü bir maç olacak çünkü Wukong ile benim ultim aşırı güzel bir combo. Rakan adamları bir araya toplayıp zıplatabiliyor, ayartabiliyor. Var ya, mükemmel bir şey. Ayrıca bir de Samira'mız var. Uy, Samira'nın da ultisi aynı benim ultim gibi. Hatta eğer birimizinkini bozacaklarsa eğer, Vayne mesela E ile birimizi ittirecekse ulti açtığında ya onu ittirmeli ya beni ittirmeli. İkimizden biri maçı yok edecek. Şöyle bir bakacak olursak eğer 8 oyunluk seride falanmış ADC'miz. Topa tankalığım falan diyor. Solo tapı Aatrox çekiyor. Presiz bir şekilde girdim ama maçın harika olacağına adım gibi eminim. Beni Evelynn tekleyebilir belki. Ona karşı dikkatli oynayacağım. Tabii ki tek AP olduğu için Banshee'ye falan gitmeyeceğim bu el. Hatta sıvışma botuna bile gitmeyeceğim. Evet. Tek AP olduğu için büyü direnci almama gerek yok. Yapacağım şey ne biliyor musunuz? Evelynn'den uzak oynamak. Bu kadar basit. Evelynn bottaysa ben de üste gideceğim. Evelynn oradaysa buraya gideceğim. Ya da adam az canlıysa eğer onu öldürmeye oynayacağım. Onu geri düşürmeye çalışacağım. Eğer o adam kasarsa sırf bir adam için büyü direnci kasmamız gerekir. Bu da takım için birazcık zarar. Tabi Banshee alırsam başka şeylere de yarar. Mesela Vayne de benim ultimi bozamaz. Yasuo'nun zıplatmasını da yemem. Zıplamadığım için Yasuo'nun ultisi de olmaz. Falan filan. Her neyse. Presiz girdiğim halde yanıma pireler denk geliyor. İşte bu da oyunun saçmalığı. Karşıda da muhtemelen pireler var gene. Neyse. Yapmam gereken şey koridorda Yasuo matchup'ını çok rahat bir şekilde biliyorum zaten. Çok fazla kez oynadım. Çok fazla karşıma geliyor. En iyi Yasuo'dan EQ flash atanlardan tut da en boktan <laughs> oynayanına kadar hepsi karşıma geldi. Uzun kılıçla başlarsam eğer bu çocuğu muhtemelen keserim. Yasuo'ya karşı oynarken pasif kalkanını Q ile alıyoruz. Kemik zırh girmişse onu da alıyoruz hatta. Ondan sonra tüm takasımıza veriyoruz adama, çat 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 diye tüm hasarımızı vuruyoruz. Buradan şimdi beni dövebilir. Yürü git lan. <laughs> Minyon da aldık, kaçırmadık.
Her neyse. Çocuğu mental olarak dövüyorum. <laughs> Çünkü biliyorum karakterimin main olduğunu. Ve bir Yasuo main'in en nefret ettiği şey alay edilmektir. Oo. Saki. Ne yaptın dayı öyle? Dayak yedik. Yasuo kayıp. Oraya mı gitti lan acaba? Yo. Öyle bir şey yok. Neyse, hasarımızı verdik güzelce. Ne? Hortum atacak bir minyonu kaybetmeyi göze alabilirim. Sıkıntı yok. Duvar da yok. Şimdi takasa girebilirim. Ama pasif kalkanı geldi. Asiktir. Neyse, o onu kesecek. Ben de onu keseceğim o zaman. Ah be. Ne yaptım be gülüm? Öl. Hayır. Sıfır can. Ha, o Q ona sekseydi var ya çok iyi olacaktı ama öyle bir şey de olmadı. Neyse. Ben lane'e gitmeye çalışırsam eğer muhtemelen yakalanırım. O yüzden base'imi atayım. Eşyalarımı alayım. Öyle gideyim. Zaten demiştim son yamada base'den çıkarken çok hızlı bir şekilde çıkıyorsunuz. O yüzden kaybım olmaz. Adam bir wave'i de ittirdi. Bir minyon ölür, ondan sonra kanına odaklanır falan. Yasuo gene yok. Beni de baitliyor da olabilir yol üstünde. Açık alanda kesebilen bir karakter çünkü. Oh shit. Holy fuck. Sıçrattı direkt. Değişik. Bu değerli bilgiyi de hemen takım arkadaşlarımla paylaşayım. Peki Yasuo'cum. Tamam sensin. Anladık. Üstüme oynasa üzerine E atıp hortumunu o şekilde dodge'layıp onu kesebilirim. Ama o da birazcık da safe oynuyor.
Hadi yat aşağı. Oh shit. <laughs> Pazar. Harika. Base'imi atıyorum. Minyon dalgam zaten ittirdi kendi kendine. Daha doğrusu ben orada Evelynn'e vururken zaten minyon dalgasını da ittirmiştim aynı zamanda. Hep planlanmış, hesaplanmış şeyler bunlar bildiğiniz gibi. Bizim adamın tutuşturu yok mu? Var. Kardeşim niye onu kesemiyorsun amına koyayım? Lan bak çocuk, seni keserim ama ultisi de var. Ya. Ultiyi yememem gerekiyordu. Daha doğrusu o hortumu yememem gerekiyordu. Normal bir şeydi bu. Bir de adam çok beslenmiş amına koyayım. Ben bu adama ilk defa ölüyorum. Adam 4. Şuna baksanıza.
Takımından biri katledildi.
Abi Yasuo'yu beslemeyin amık.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi. Ejder'e saldır.
Oynamamışlar. Başlasalardı var ya, burada Rakan'ın ultisi, benim ultim falan çok fena iş yapardık. Bir ittirip gideceğim oraya o şekilde. Özellikle Evelynn fokus burada.
Rakip takımı ejderi çaldı. Katledildi. Bir rakibi katletti.
Ya. Yat lan aşağı artık. <laughs> Adama bak, ölümsüz olmuş ölümsüz kalkan yayı alınca.
2'de 2.
Cidden öyle oluyor.
Seriye bağladı.
Adam tek eşya 5v1 atıyor. Bir de Yuumi var tabi de. MV arkadaşlar. Orada Evelynn'in çalacağı çok bariz bir şekilde ortadaydı ama olsun da. Çarpı Q ile kombine atması gerekiyordu. Burada yapması gereken şey. Mesela çarpı 800 vuruyor. Ejder'in 1200 canı varken Q çarpı. Bu kadar. Easy peasy yani. Hocam onu da mı çaldırdın ya? Evet tamam. Sıkıntı yok.
Vadinin alametini rakip şampiyondan uzaklaş.
Ya bıçağı atlayamıyorum. Çok uzak düştü. Takım savaşında çok iyi bir başlangıç yaptık da ondan sonra takım çok dağıldı. Wukong üstü kovalamaya devam etti. Ben ona yetişmek yerine arkadaki Yasuo'yu kesmeye karar verdim. Ondan çünkü Yuumi de düşecekti. Yuumi de free kill olacaktı. Bence Wukong açgözlülük etti birazcık. Arkada onu güvenli bir şekilde kesebilirdik. İkisi de birbirinden kötü çarpatıyor. <laughs> Deliler ya. Onu kovalamayın aga. Orada Vayne bir plays yapar size. Aklınız durur ha. Al işte. La beni alın. La beni alın. La beni unuttunuz ama. Tamam. Gerçi ben sıçrayı neden atmıyorum onu da tam bilmiyorum. Orada safe bir oynayış için direkt sıçra atabilirdim. Evelinden öpücüğü yer yemez. Güzel refleks verdi. Öyle bir şey olacağını bildiğim için en arkada base attım. <laughs> Güzel de öldürüyor, güzel. Ama sen gaza geliyorsun kanka. Aatrox yapma etme eyleme. Güzel bir hasar verdik. Tamamdır. Şimdi kuleyi de açtık. Vayne'i birinin tutması gerekiyor orada. Neyse açık alanda onunla da karşılaşmak istemiyorum. Şuraya yardım edeyim. Aa. Öldün ki kanka.
Lan bıçağı alayım. 2 saat sabitlemeyedim ya. Neyse kesmedi en azından. Öldürebilirdi beni. Ejder'e dön takım. Özellikle Samira. Ha, sıvışma botu almayacaktık bu el. Zırh botu alacağım. Siz neyi bekliyorsunuz ki oğlum? Neyse. Ejder zamanı. Ben de şuradaki wave'i ittireyim geleyim. Boş durmuyoruz arkadaşlar. Ejder'e pek faydam olmuyor. O yüzden ben fight yoksa yokum. Yattım gari. Neyse şuradaki totemi açayım. Aa, buradaki şeyi de almışlar. Ay, yok olmuş. <laughs> Konuşamadım. Totemi kırayım diyecektim. Sonra totem yok oldu.
Tehlike. Geliyorum.
Hı hı. Orada bir Evelynn var uzakta. Lan. Lan. Kaçayım. <laughs> Adamlar deli oldu anasını. Neyse. Tutamıyorlar beni.
Buraya.
Ama oynayamadım orayı da. Canım az olduğundan dolayı. Zhonya'm olsa aslında bir anlık girip ondan sonra da Zhonya'mı basabilirdim ama yeni aldım onu da. Oo, maymun da iyi ha. Maymun da maymun ediyor adamları ha. Baron alabiliriz aslında. Niye almıyoruz bilmiyorum. Neyse. Oy aldı. Temiz. Oğlum sen Yasuo'yu mal edersin, ben tüm takımı mal ederim. <laughs> Oradaki o fight. Okey, ormancılarını kestiğimize göre Baron beleş amına koyayım.
Barondan uzaklaş.
Oo, bana fokus atıyorlar lan. Yasuo da hortum bana atmaya çalıştı. Gördünüz mü bilmiyorum da. Ya da ben kafamda kuruyor da olabilirim. <laughs> Ama bana doğru geliyordu yani. Baron beni çok fazla eritiyor ya. Hiç savaşamam bile onunla. Hadi yürü git. Salla beni. Vayne bana fokus atmaya çalıştı ama dedi lan bu adam fight'a girmiyor. Diğerlerine vurayım bari. Tam esnada girdim. Gayet güzel. Baronum olduğu için hemen split push'a başlıyorum. Hatta birisi de şuradan da itebilir. Aa, maç bitiyor lan. Gerçi 10 saniye varmış.
Rakibin kulesi yerle
Nexus kalkan kazanıyor ama yıkabilirler mi ki? Yıkamazlar lan, adamlar doğdu.
Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında.
Split push atmak lazım. Split push.
Başla.
Ben olsam gene bitmezdi. Yani benim hatam yok orada.
Alt kule saldırı altında.
Ulti de atacak sandım, o yüzden Zhonya'mı bastım. Neyse ben base'imi atayım. Kadim doğuyor. Kadime hazırlıklı olalım. Ha, okyanus ejderiymiş o da. Ne yapıyorsun lan Dali? Sapık. <laughs> Güzel güzel. Nice. Şunları keseyim de level atlasınlar. Ormancıma bile bu kadar yardım ediyorum.
Başla. Ejder'e saldır.
Ben şöyle görüş alayım. Evelynn falan buralarda mı? Evet, buralarda.
Tehlike. Başla.
Öldü o. Ananı satayım.
Onu öldürüp çıksaydım iyi olacaktı diyecektim. Birazcık kızmışlar, içerlemişler sanki. Beni öldürdüklerine göre takım savaşını alıyorlar mı? Alamıyorlar. Gene bizim takım çok vuruyor. Alan hasarı vuruyor. Toplu toplu yok ediyor. Özellikle bu Kong. Nice nice nice. Temiz. Demiştim ya Samira'yı tutacaklar. <clears throat> Ya beni. Beni tutmayı tercih ettiler. Bu sefer de Samira'nın ultisinden kaçamadılar. Nice yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Grafikleri, tabloları da göstereyim. Maçı bitireyim. Öldü. <laughs> Güzel. Tam olarak planladığım gibi, beklediğim gibi bir maçtı. Herkes üzerine düşeni yaptı. Keyifliydi o yüzden. Umarım izlemesi de keyifli olmuştur. Keyifli. Hadi, hadi, hadi. Ya şu ekran çok uzun sürüyor var ya.
Tamam, hadi gidelim. Buradan mı şuradan mı?
Oo, Rakan MVP. Grafiklere bakacak olursak eğer 27K atmışım. Hasarda birinciyiz. Alınan hasarda gene 4K güzel bir hasar almışım. A notu. Bu build'im bu şekilde. Uzun kılıcı satıp onun yerine bir tane daha AP itemi alabilirdim. Vadiyar'ın diğer parçasını alabilirdim. Aşırı büyük sopa. Götüme sokardım onu da. Yasuo'yu ezdik diyebiliriz. Diğer yerlerden killleri topladı. Evelinden uzak oynadım. Beni tekleyebilen bir karakter olduğunu bildiğim için. Olaf ulti açıp üzerime koştuğunda kaçarak onun ultisinin bitmesini bekledim. Mal ettim onu. Çünkü ulti açtığında beni kesebileceğini biliyorum. O da bunu biliyor. Onun dışında Vayne'lik bir şey yoktu. Vayne'i, Yuumi'yi falan rahatlıkla kesebiliyordum zaten. Bir Katarina olarak ve suikastçı olarak bunu yapmam gerekiyordu. Aynı zamanda da bir büyücü olarak. Adam aklın sonu bile almamış. Aklın sonu alsa belki birazcık dayanırdı karşımda. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi eğlenceler.